Simaları İslam'ın nuruyla aydınlanmış, Allah'ın seçkin ve sevilmiş bahtiyar kulları, Rahman'ın misafirleri, huzura hoş geldiniz. Kıymetli kardeşlerim, değerli genç kardeşlerim, geçen sohbetimizde, hutbemizde özellikle gündemimizde olan, her demde gündemimizden çıkarmamamız gereken kutsal Mescid-i Aksa ulvi yürüyüşümüz, davamızı birkaç noktasını dikkatinize arz ederek hutbemizde gündemimizi sıklaştırmak için birkaç hususu dikkatinize arz etmek istiyorum. Geçen hutbemizde özellikle gençlerimize örnek olması açısından Filistin'de şehadete yürüyen 19 yaşındaki bir genç olmak, son vasiyeti Türk bayrağına sarılarak bu dünyadan yürümek olduğunun o kardeşimizden bahsettik. Rabbim şefaatine nail eylesin, şehadetini makbul eylesin. Bizlere de bizim gençliğimize de böylesine bir mücadele aşkını gönlümüze, kalbimize nakşeylesin. Kardeşlerim, Filistin davasında orada bizler adına mücadele veren ve hemen o Mescid-i Aksa'nın çevresinde gördüğümüz fotoğraflarda büyük mücadele veren o büyük yürekli bir annemiz var. O annemizin ismini buradan özellikle bu cuma günü sizlere ilan etmek istiyorum. O annemiz de Ayşe Masluhi diye bir annemiz. 25 metrekarelik bir dairesi var, evi var. Onu ziyaret etmek nasip olmuştu evinde. Yahudilerin bütün baskılarına, bütün şantajlarına, bütün maddi nakit tekliflerine rağmen kıyamından ve duruşundan hiçbir zaman nöbetini aksatmayan bir annemiz, eli öpülesi annemiz ve nice böyle sayamayacağımız, zikredemeyeceğimiz orada Filistin'de kardeşlerimiz var. Bunun adı kıyamdır kardeşlerim. Namazda burada herhangi birimiz değil gerçek kıbleye doğru biraz yan dursak, kıblemizi değiştirsek hemen hepimiz buradakiler onu uyarır değil mi? Kardeşim, kıble bu tarafa doğru yanlış duruyorsun.
Ama dışarıda ticaretimizde, sosyal hayatımızda, aile hukukumuzda, mirasımızda, her alanda acaba tek kıbleli olarak yaşayabiliyor muyuz? Dışarıda ciddi bir teklifler karşısında, ciddi çıkar ve menfaatler karşısında da şu cumadaki kıblemizden taviz vermeksizin yaşayabiliyor muyuz? İşte bunun mücadelesini veriliyor. Ama o mücadelenin farklı versiyonunu aslında hepimiz burada da veriyoruz. Çeşitli zamanlarda, çeşitli zeminlerde bu imtihanla karşı karşıya geliyoruz. Gençlerimizin okumasını tavsiye ettiğim her daim o büyük fikir adamı var. Mahir İz hocamız diyor ki bir talebeye Filistin'le alakalı veya buna benzer mücadelelerle alakalı inanılmaz böyle aksiyoner konuşan, iddialı konuşan bir gence bir sorusu var. Diyor ki, kardeşim söyleminde samimi misin? Evet diyor hocam, samimiyim. Sana bir sorum var diyor. 5 lira versem yalan söyler misin? Estağfurullah hocam diyor. Samimisin değil mi diyor. Evet. 10 lira versem yalan söyler misin? Estağfurullah hocam diyor. Peki 100 bin lira versem yalan söyler misin? Hayır hocam diyor. Peki samimiysen bir soru daha soracağım diyor. 100 milyon versem yalan söyler misin? Deyince o genç diyor ki düşünürüm hocam diyor. İşte benim peygamberim, inandığım rehberim, önderim, benim peygamberime müşrikler şöyle söyledi. Gel bu davandan vazgeç. İstediğin saltanatı verelim. İstediğin kızla evlendirelim. İstersen başımıza kral yapalım ama bu davandan lütfen vazgeç deyince benim peygamberimin cevabı, bir elime güneşi, bir elime de ayı verseniz vallahi bu davadan vazgeçmem dedi. Benim peygamberimin ümmeti olarak ben de 5 liraya da yalan söyleyemem, 10 liraya da yalan söyleyemem, 100 milyon karşısında da eriyip yok olamam. Neden? Benim peygamberimin fiyatı belli değildi. Fiyatsız bir peygamberdi. Ama bu piyasada 5 liraya da yalan söyleyecek adam bulursun, 10 liraya da yalan söyleyecek, kıblesini değiştirecek adam bulursun, 100 milyona da kıblesini değiştirip Fetva bulacağın veya yalan söyleteceğin birisini bulabilirsin. Ama bize lazım olan fiyatsız adam olmak. Peygambere gerçek öndere tabi olabilmek ispatıdır bu. Filistinli kardeşimiz bu zorlu süreçte işte bu kıblesini, tek kıbleli olduğunun ispatını, kıyamını, mücadelesini bugün bütün dünyaya haykırıyor ve gösteriyor. Bu bizim gençliğimiz için, bizim hayatımız için yegane en büyük rol model olmalı kardeşlerim. Onun için anlatıyorum. Bunları anlatmamız lazım. Ve bu kıyama, bu kaliteye, bu duruşa bizim de ihtiyacımız var. Eğer bu kaliteyi, bu duruşu bütün dünya Müslümanları, alemi İslam olarak bu kaliteyi, bu standartı yakalarsak, Yahudi zaten kendiliğinden yok olacak. Yok edecek madde biziz. Onu yeryüzünden yok edecek madde biziz kardeşlerim. Bir soru var. Dönemin İsrail Başbakanına diyorlar ki efendim, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz bu lanetli kavim Yahudilerle alakalı bir vaadini söylüyor. Yeryüzünden sürgül edilip yok edileceğinden bahsediliyor. Ne diyorsunuz? Kur'an yalan söylemez. Allah vaadinden vazgeçmez sorusuna Yahudi başbakan şu cevabı veriyor. Diyor ki Kur'an'ın anlattığı Müslümanlar gelsin, o zaman düşünürüz diyor. İşte bununla meşgul olacağız. Bu kalitedeki Müslümanlığı nasıl yakalarız? Bununla dertleşeceğiz ki yoksa gündemde olan haberler nasıl olacak, şöyle mi böyle mi? Bununla meşgul olursak asıl ana fotoğrafı, asıl gayeyi kaçırmış oluruz. Rabbim bizlere o feraseti, o basireti, o imanı bizlere ve gençliğimize nasip eylesin. Her daim dualarımızda Filistinli kardeşlerimiz, Rabbim onların da yar ve yardımcısı olsun. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun.